Technolabs'tan herkese merhaba. Bugün ofisimize Galaxy K Zoom geldi. Kendisi çok enteresan bir akıllı telefon. Galaxy serisinin fotoğraf makinesi telefonu olarak nitelendireceğimiz K Zoom, Galaxy S beşin arkasında kocaman bir objektif bulunan versiyon olarak nitelendirilebilir. Ben hemen şöyle telefonun ekran kilidini açmak istiyorum. En az Galaxy S beşteki kadar canlı bir ekrana sahip bu telefon. dört nokta sekiz inç Super AMOLED ekranı var. Ekran canlı, cap canlı. Gördüğünüz gibi algılama konusunda herhangi bir sorun yok. Üzerinde Corning Gorilla Glass üç çizilmeye ve kırılmaya dayanıklı cam bulunuyor. Ee, telefonda ayrıca Samsung'un dahili uygulamaları ve Android dört dört iki işletim sistemi yer alıyor. Şimdi telefonun asıl dikkat çekici özelliğine gelecek olursak kamerasına. Ben burada kamera modlarını göstermek istiyorum. Pro Suggest diye bir kamera seçeneği burada dikkat çekiyor. Otomatik olarak öne-, önerilen çeşitli akıllı modları bize sunuyor bu telefon. Yani telefonun özel bir lensi var. Ee, özellikle zoom lensi çok etkileyici. Gördüğünüz gibi telefonun lensi fiziksel olarak dışa çıkabiliyor. Hatta şu şekilde artı tuşuna basarak zoom yaptığımda lens uzuyor ve daha yüksek zoom değerlerine ulaşabiliyor. on kata kadar görüntüyü yaklaştırabilen bir kameraya sahip bu telefon. Bu telefon aslında bir telefon demek de çok doğru olmaz. Bu bir kamera cihazı gibi görünüyor. Şu kısımda xenon flaşı bulunuyor. Ayrıca bu telefonun, e, diğer piyasadaki kamera telefonlarından farklı olarak, özellikle Lumia bin yirmiden farklı olarak arka kapağı çıkarılabiliyor. Bu bize ne kazandırıyor diyecek olursanız pili çıkabiliyor telefonun. Yani yanınızda yedek pil taşıyabiliyorsunuz. Ekstra bir, e, şey yük sağlamadan, ekstra bir aparata gerek duymadan bu telefonun pilini çok rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz. Arka kısımda bizim de dikkatimizi çeken detay şu oldu. Galaxy S beş gibi noktalı bir tasarıma sahip. Galaxy Tab S'te de bu tasarım kullanılmıştı. Samsung bu tasarımı oldukça sevmişe benziyor. Telefonun kenarında ses ayarlama tuşları, güç tuşu ve deklanşör tuşu bulunuyor. Deklanşör tuşu çift kademeli olarak yer alıyor. İlk dokunuşunuzda odaklama yapıyorsunuz. Tam bastığınızda fotoğrafı çekiyorsunuz. Telefonun ön kısmındaki detaylara gelecek olursak, ön kısımda yine ortam ışığı sensörü, yakınlık sensörü ve ön kamera dikkat çekiyor. Altta dokunuşa duyarlı dokunmatik iki tuşla birlikte fiziksel home tuşu bulunuyor. Telefon önden bakıldığı zaman Galaxy S beşten aşağı yukarı farksız görünüyor. Sadece ekranı biraz daha küçük, dört nokta sekiz inç ekran kullanılmış. Telefonun Galaxy K Zoom'un tüm özellikleri, detaylı özellikleri incelememizde olacak. Bu bir ön bakış olsun. Yakında tekrar karşınızda olacağız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili Technolabs takipçileri.